Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz. Yalnız bu oyun değişmiş, bir şeyler eklenmiş galiba. Bu ne tam bilmiyorum. Ee, aa şey eklenmiş. Neydi, Halloween. Neyse. <clears throat> Başlayalım o zaman. Direkt şey gideceğim. Ee, bahçenin oraya gideceğim. Benim bildiğim Granny oralarda doğmuyor. O yüzden hızlıca oraya gideceğiz. Hadi bakalım başlıyoruz. İnşallah bitireceğiz. Hadi bakalım. Yani aşağı katlar birazcık sıkıntı şey. Aşağı katlar değil de neydi? Bir tane aşağıda şey var. Başka bir karakter var böyle örümcek gibi bir karakter var. O sıkıntı arkadaşlar. Onun dışında hallederiz. İnşallah. Şimdi başladık. Oo. Güzel lan. Bak. Ananı sikerim senin lan. Pardon arkadaşlar. Ananı. Ne oluyor lan? Sikerim arabanızı oğlum. Bu ne lan? Oğlum boyun garip bir şey dönmüş de neyse hadi bakalım. Lan. Sesler duyuyor mu lan bu acaba? Kim duyuyor lan? Amına. Gir gir. Oğlum nasıl kazanacağız? Dur. Ee, burada da bir şey olmasın yok. Şurada bir ses çıkartak da. Benzin bulduk. Ananı bacını. Ne ara geldi lan bu? Oğlum kadının elinde süpürge var lan. Yalnız bak ben şuradan dönerken böyle bir kadının geldiğini gördüm de bu birazcık hızlı mı geliyor lan sanki? Dur bir. Bunun gelme hızında bir iş var bak. Dur. Bak bir sayalım. Attık. Birazcık hızlanmış.
Arkadaş her yerde bunlar. Burada bir şey yok. Tamam şunu aldım. Oğlum gerçi bunu buraya tek... Neyse tamam dur. Şuraya tekrar ses çıkaracağım ben bir bahçede. Gelsin bu arkadaş bir de. Şunu takak. Tamam aldım, şunu takalım bir. Ee, şey gideceğim. Ama oyun bir garip olmuş, güzel olmuş ya bak, tam bir video çekeceğiz böyle güncelleme böyle izlenecek. Güzel güzel. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like de atarsanız çok mutlu oluruz. Kanalımı büyütürsünüz, güzel olur. O sesler ne amına? Anayın amına. Gir amına. Oğlum ne oluyor lan? İskelet geldi lan az önce. Görmedi bizi. Ama ses çıkarsın herhalde. Lan şimdi anlıyorum olayları amına. Ben malım neyse. Olmaz. O gelecek. Ya burada bir bok yok ki ya. Nasıl ya? Ben diyorum o sesler acaba nereden geliyor falan diyordum ya. Şey. Şu gıcırdama sesleri var ya. Ee, onlar. Onların sesini böyle kolumla ayarlamış. Ya bunu şey miydi bu ya? Cadılar Bayramı. Gitti bu arada. Ya sikeceğim seni de siktir git. Ama takıldım. Dur. Lan lan. Şimdi erken erken gelir. Hızında bir ayarlama yapılmış yani onu anladım. Donma donma orospu çocuk. Donma. Donma amına. Ne oldu lan?
Oraya gelir birazdan. Ne oluyor yine amına? Hmm. Gelecek diyor. Oğlum bunlar ne iş ya? Bunu yapınca Granny bize geliyor değil mi? Ha. Anladım. Şu an bir şey yok gibi, ben aşağı doğru hareketlenmekteyim. Tamam, bayağı ses çıkardık. Granny oraya gider. Arabadan yapmaya çalışacak bir şeyleri. Güzel. İskelet geliyor. Ana bacı oğlum bak vallahi billahi. Ama bak oyunu korkutucu yapmışlar. <laughs> Dürüst olacağım. Vallahi iyi güncelleme gelmiş. Oğlum bir de oyuna alıştım lan. Normalde hiç normal gibi değil. İşte normal gibi olmayınca da böyle oluyor. Ses ne amına. Tam Granny oraya gelmiş.
İskelet mi dönüyor? O, o garip grup yaratıklar var ya. Son bir şey kaldı. Malzeme kaldı. Silah açmamıza. Ya oğlum bak yeter ha. İskelet de oraya gidiyor ha. Yalnız var ya güzel olmuş oyun. Harbi ben beğendim. Bu oyun oynanır. Bu oyun güzel. Yapan kimse eline koluna sağlık olsun arkadaşlar. Ya arkadaş. Aldım şunu kaçarım. Hoppa. Hop. Tamam. Şimdi şöyle çıkalım da bu her tarafa jumpscare koymuş. Yani bak şimdi. Buraya şey koymuş böyle.
Gelsin artık. Ya bir şey olmaz. Geçtim. Şimdi şunun nerede olduğunu bilsek. İskelet var bir yerde ha. Orada. Tam bir orospu çocuğu. Ya gördü beni am ya amına siktiğimin. İçinden geçiyor duvarın. Kaçarız, sakin. Relax arkadaşlar. Relax oluyoruz öncelikle. Shotgun parçası gördük. Bir. Amına yoluna sokayım seni ben. Ee, oğlum var. Bir şey var. Tam bu gitsin de dur şey alacağım. Şurada şey var. Arkadaşım git. Yokum yokum ha git. Bu arkadaş hafif sar. Duymuyor bazı şeyleri orada. Oğlum kitapmış, ben körüm amına koyayım herhalde ya. Aldım. Bu ne lan? Oo bu ne? Ne iş bu? Alayım şunu. Bu bir işe yarıyordur. Ölü fare.
Ee, kitap alayım da kitabın sokak yerine. Topuk. Tamam, şu arkadaş hareket etmiyorsun artık. Şuraya gelecek ortaya. Bir de aşağı inelim, kontrol edelim aşağıda. Nasıl bir yer? Bakalım. Tiplemeye bak lan. Artık yemezler. Artık korkmuyorum lan. Tamam, şurası açık kalsın. Şey gideceğim de. Ya yürü git.
Buradaydı değil mi? Aynen.
Do you want to play hide and seek?
Mal lan bu iskelet. O geliyordur. Tamam. Bir de buraya bakalım da gidiyor. Burada ne var? Çark varmış. Dur şunları aşağı atalım. Şunu şeye bırakacağım. Şuraya bırakak. Tamam arkadaş ge- geçti. Hızlı hızlı bakak. Ne olur orada olma. Ne olur. Eyvallah. Vallahi teşekkür ederiz. Tak şunu. Ne olur karşıma çıkma. Açtı. Git. Ne oldu lan? Amına koyayım. Neyse. Ha, karpuz. Şimdi karpuzu da aslında buraya götürmek lazım da burada değildir değil mi? Burada mısın lan? Değil. Gelmedi. Yakın ama buraya. Şunu da açak da bitirelim. Acaba ne açık kur.
Playoff çıktı. Tamam artık yeter ya. Yeterli. Bir de şu şey deneyeceğim ya. Acaba şu ölü şeyi neydi? Vardı ya. Hı hı. Şunun eee olup olmadığına bakacağım. Acaba bunun içine ne koyacağız la? Tamam. Lan bari anahtar falan verseydin. Neyse. Neyse arkadaşlar, hepinize görüşürüz. Bay bay. Güzel bir güncelleme olmuş. Başka videoda da çekeriz. Haydi hepinize.